Merhaba, ben Rüyalar Arası'ndan Hümeyra. Eğer ilk defa bu yayınla birlikte Rüyalar Arası'nı dinliyorsanız, önceki bölümlerde söğüt ağacından, incir ağacından, boşluklarımızı sevmekten, develere bağlamaktan bahsetmiştim. Bu yayında da mevsimlerini yaşamak ve avokado çekirdeğinden bahsedeceğim. Uzunca bir zaman oldu sizi selamlamayalı. Aslında kayıt yapmıştım fakat tam olarak içime sinmeyince biraz süreç uzadı ve kendime bir gün sadakati olarak pazarı belirlediğim için de bir şekilde bugüne varmış olduk. Geç olsun güç olmasın diyelim. Bu süreçte kıştan bahara geçtik ve ben de uzunca zamandır konu edinmeyi düşündüğüm mevsimlerini yaşamak konusuna dair o kaydı artık yapayım diye düşündüm. Birkaç ay önce, yani kışın, çok yakın bir arkadaşımın yaşadığı ile gittim. Büyük şehir olmayan bir il ve onun bir ilçesinde yaşıyor. Orada da tarihi evler var. Arkadaşım işe gittiği zamanlarda ben de etrafı dolaşmak için yürüyüşe çıkıyordum. Evine çok yakın bir köşede eski tarihi bir ev vardı. Önünden geçtikçe seyrediyorum, fotoğrafını çekiyorum. Sonra dönünce o evin önünden geçmeyi özlediğimi fark ettim. Bir durakta otobüs bekliyordum o sırada. Bir anda aslında bir şehri tanımak için o şehrin bütün mevsimlerini yaşamak gerektiğini düşünmeye başladım. Mesela o evin önündeki ağaç acaba baharda nasıl çiçek açar? Ya da yazın nasıl bir hal alır? Ya da sonbaharda yaprakları dökülünce nasıl olur gibi sorular zihnimde uyanmaya başladı. Sonra kışın sonu, bahar diyebileceğimiz bir dönemde gittik ve çiçek açmıştı. Biraz daha tanışmış olduğumuzu hissettim. Yani o tanışıklık hissinin artık daha dostane bir yere vardığını hissetmeye başladım. Bir yandan da böyle sakin temalı izlediğim filmlerde mevsimlerin çok güzel bir araç olarak kullanıldığını fark ettim o dönemde. Hatta en sevdiğim filmlerin, dizilerin bunu çok konu edinen içerikler olduğunu fark ettim. Film kışın başlar. Baş karakter çok sakindir, içine dönmüştür. Hatta bir sıkıntısı vardır ve ondan dolayı kendini bir eve kapatır. Sonra bahar gelir. Biraz daha kendini ve neşesini bulmaya başlar. Yazla birlikte bu daha da yoğunlaşır. Sonra sonbaharda böyle o hepsinin vermiş olduğu olgunlukla yapraklarını döker ağaçlar ve o kişi de kendini öyle bulur ve sonra tekrar kışa varır. Ama vardığı kışta artık daha farklı biridir gibi. Böyle rutinleri mevsimsel olarak aktaran içerikler çok manalı geliyor o nedenle bana. Filmin hangi mevsimde başladığını fark ederseniz eğer size çok fazla done de vermiş oluyor. Yani yazın böyle hareketli, eğlenceli başlayan şeyler kışa doğru durgunlaşıyor mesela. Bu da çok hayattan, böyle hayatın içinden ve çok Keyif verici bir hal alıyor benim için. Bununla birlikte de sadece bir mekanı mevsimler üzerinden tanımak değil de insanların da mevsimlerini yaşamak, onların da mevsimlerini tanımak çok anlamlı bir noktada yer alıyor. Nasıl mevsimleri? Onun da yağmuruna denk gelmek, çiçek açtığına şahit olmak, bulutlu ve bulutsuz günlerini seyretmek, yağmuruna dolusuna rastlamak, üşümek ya da ısınmak ya da böyle çok keyifli bir rüzgarın esmesi. Bir insanı da ancak mevsimleriyle yaşarsın, mevsimleriyle tanırsın gibi bir mesaj verdi bana sanki. Tek bir mevsimine denk geldiğin birini pek de tanımış sayılmazsın. Böyle bir his. O yüzden birini gerçekten tanımak istediğinde onun dolusuna da şahit olmalısın, bulutsuz gününe de şahit olmalısın. Yani yazına da, kışına da, baharlarına da şahit olmalısın ki tanıyasın. O yazın sıcaktan bunaltan günleri gibi bunaltmalı da seni, kışın soğuk günleri gibi üşütmeli de ya da tatlı bir rüzgar gibi esmeli, dalından kopup düşen bir yaprak gibi düşmeli başına. Birini tanımak ne ola ki derseniz eğer, benim aklıma bunlar geliyor. Yakın zamanda tanıştığım bir avokado çekirdeğinden bahsetmek istiyorum bu dolayımda. Yaklaşık iki ay önce bir avokado çekirdeğini bilirsiniz belki, kenarlarından kürdanlar takarak bir suya koydum. Kök vermesini bekledim. Aslında daha önce çok fazla çekirdekli meyve de yedim. Farklı avokado çekirdeklerini de köklenmesi için suya koydum. Fakat bazı çekirdekleri köklendirmek aklıma gelmedi. Bazı çekirdekleri köklendirmeye çalıştım ama olmadı. Yani bir şekilde tanışma fırsatımız olmadı diyebilirim. Fakat bu avokado çekirdeğiyle süreç biraz farklı işledi. Önce kök verdi. Sonra ben onu bir toprağa ektim. Sonra bir anda hızlıca boy vermeye başladı. Hatta böyle bir iki rafın arasına koymuştum. O kadar hızlı büyüdü ki hemen onu üstü açık bir alana aldım. Sonra böyle yapraklar vermeye başladı. Yaprakları da hızlı hızlı büyüdü. Hatta şu an bir, iki, altıncı yaprağı büyümeye başlıyor. Büyüme hızı beni hayrete düşürdü. Sonra o büyümeye başlayınca, yani öyle hızlı bir şekilde büyüyeceğini de ummadığım için tabii beni şaşırttı. Ben de biraz üzerine düşünmeye başladım. Yani şöyle, o avokado çekirdeği büyümek için burayı seçti. Ben de bir şekilde bu fırsatı, bu imkanı sunmak için onu seçtim. Yani ikimiz de birbirimizi seçtiğimiz zaman boy verdi ve yeşerdi ve yaprak verdi. Bu bana çok büyülü bir bağlantı hissiyatı verdi. Bu bağlantı hissi de tam olarak zihnimde nasip kelimesiyle eşleşti diyebilirim. Nasip denebilir, baht denebilir, talih denebilir, şans denebilir. Ben nasip demeyi tercih ediyorum şimdi. Böyle çok tuhaf bir his. Mesela bir yiyecek ya, eğer siz onu yiyecekseniz bir şekilde yiyorsunuz. Mesela biz bir yemek düzenlemiştik. Sonra oraya davetli olan kişilerin bir kısmı gelmedi. Biz de o yemekleri farklı bir yere ulaştırdık. O ulaşan kişiler bayağı evlerinde oturuyorlardı ve o yemekler onlara ulaştı. Evde oturduğu yerden ona gitti o şeyler. Bir talebi bile olmadan belki. Biz de hani bunun üzerine konuştuk arkadaşlarla. Yani gerçekten işte yiyemeyen kişilerin yiyememesi gibi bir durum varken diğerlerinin de yemesi gerekiyordu ve yedi bir şekilde gibi bir hal var. Burada tam bir talep olmaması durumundan da bahsedemem tabii de dışarıdan gözüken şeyler bazen talep yokmuş gibi olur ya. Ondan dolayı öyle söyledim. Ama mesela kişilerden biri belki o an açtı ve o an o yemeğin gitmesi gayet talebinin karşılanması gibi bir şey oldu. Muhakkak siz de yaşamışsınızdır. Canınız bir şey çekmiştir ve sonra bir şekilde size o şey ulaşmıştır. Bir misafirliğe gitmişsinizdir, o tatlı yapılmıştır. Komşu kapınızı çalmış ve o istediğiniz şeyi getirmiştir. Benim burada avokado çekirdeğinden talebim büyümesiydi, evet. Bu doğrultuda da onun bakımını yaptım, suyunu verdim. Hatta şöyle bir şey yaptım birkaç hafta boyunca. Konumlandığı yere göre güneşe doğru hafif eğiliyordu boynu. Ben de o eğiklik olmasın, dik dursun diye her gün saksının yönünü çevirdim. Yani ne tarafa eğildiyse ters tarafa doğru. Tekrar güneşe eğilmeye çabalasın ve dik olsun diye. Mesela onun açısından düşündüm. Biraz sinir bozucu olabilir. Yani avokado çekirdeği. Ben rahattım, neden beni uğraştırıyorsun ki şimdi bir de diğer tarafa doğrulmaya çalışacağım gibi bir serzenişte bulunuyor olabilirim. Ben onun dik durması için yaptım. Bir yandan hayatta yaşadığımız şeylerle de ne kadar ilişkili diye düşündüm. Yani bazı şeyler mesela bizi ekstra zorluyor ya. Zorlanmamızın sebebi dik bir şekilde ilerleyebilmemiz. Yani o zorluklar sonucunda güneşe doğru ulaşmaya çabalarken daha güçlü bir hale almamız. Boynumuzun bir yerlere bükülmemesi. O yüzden iyi niyetimden ötürü avokado çekirdeğinden özür diliyorum. Her şey senin içindi. Benzer şeyleri yapan ebeveynlere de çocuklar muhtemelen çok sinirleniyor. Tabii ebeveynlerin yaptığı her şeyi de aklamıyorum, yanlış anlaşılmasın. Fakat bazen onlar da belki bundan dolayı yapıyordur bazı şeyleri diye ekleyesim geldi. Velhasılı bizim çekirdek büyümeye devam ediyor. Artık çekirdeklikten çıktı da gerçi. Henüz onunla bir mevsim yaşadık. Gelecek diğer mevsimlerde de onunla daha çok tanışacak olmanın heyecanını taşıyor olacağım. Bugün sizlerle birini tanımak için, bir şeyi tanımak için, bir yeri tanımak için onun mevsimlerini yaşamanın ne kadar kıymetli bir noktada yer aldığını konuşmaya çalıştım. Bir yandan da benim küçük avokado çekirdeğimle nasibin bir şekilde iki tarafın tercihiyle bir araya geldiğini ve o yüzden belki bazı şeyleri istemenin, gerçekten istemenin çok kıymetli olduğunu ifade etmek istedim. Beni dinlemeye devam etmek isterseniz ben buralarda olacağım. İyi günler ve iyi geceler. Rüyalar arasından selamlar.